Bugün arkadaşlar ne kadar durabilirsem o kadar Skyblock'ta duracağım bugün. Ve bugün arkadaşlar Cemre ablamla bir video gelecek. Gelmişti eskiden, hatırlıyorsanız, hani Brookhaven'lar çekmiştik. İşte o benim Cemre ablam. Öz ablam değil ama annemin bir tane kardeşi var. Onun da çocuğu vardı. O da benim ablam oluyor. Ben hiç buralara bakmadım aslında daha önce ya. Bir şey var mıdır? Yoktur, yoktur. Ha. Şimdi biz Skyblock'umuza başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar aslında ben Minecraft'ı sildim. Biliyor musunuz? Ya. Alak şunu. Şuraya ben koymayacaktım o bloğu. Ha. Hı. Sandık çıkacak birazdan kesin. Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada bayağı geliştireceğim kendimi. Hop. Hop. Tamam, bir de şuraya koyalım. Bitti. Şimdi şunu alak. Bir şey yapamıyorum şu an, değil mi? Ha, şunları alayım. Buradan şunu alayım. Şunu yapayım. Şunu alayım. Ha, birazdan da kılıç yaparım, tamam. Sobayı biz nasıl... Arkadaşlar böyle tam eşyaları biz nasıl ayırıyorduk? Ben onu unuttum bakın. Neyse. Şu çalışma masamızı şuraya koyalım. O şu anlık orada kalsın. Sandık niye çıkmadı acaba arkadaşlar? Sandık çıkar diye bekliyordum da. Çıkmadı nedense. Ya odun gelse de çok güzel bir şeyler yaparız.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi havayı düzeltmeyi deneyecektim de bir yöntemle. Ben o yöntemi biliyorum ama yapamadım. Bu Skyblock olduğu için o yaratıcılık açık değil. Ama şimdi bunlar bana hep geliyor. Bende kazma yok. Hı. Şu bu Ha, şunu alayım. Hı. Bu şunu alayım. Kürek de alayım. Hı, tamam. Şimdi şu kazmayla biraz kazalım. Tamam. Aa, sandık geldi işte. Neler gelmiş? Ha, bir tane daha kazma geldi. Balta geldi. Küreğim de var. Heh, her şey tamamlandı. O ağaç şey falan gelmiş. Neymiş? Koyu metre fidan. Ha, fidan işte, fidan. Fidanları şuralara ekek. Tamam. Şuraya da ekek. Ay korkuyorum düşeceğim diye. Bu biraz zor gelir. Alalım şunları. Çok korkuyorum. Heh. Heh. Ay arkadaşlar çok korkuyorum. Tamam. O. O. Şunu da alalım.
Evet, biraz geliştik aslında. Hiç uyuyamadım var ya. Aşağı düşürdüm ya. Hı. Yavaş. Aa, bakın tavuk orada. Hala orada. Çok korkuyorum. Hayır. Hayır. Hayır ya. Bir sürü şeyim vardı. Hepsi gitti. Onları geri kazanmam lazım. Heh, odun falan gelsin de. Çalışma masasına girek. Doğru şey alak. Çubuk alak. Yatak nasıldı? Hı. Sonra kılıç. Aa, bana şey lazım. Kazma. Tamam, bekleyin. Şuraları kapatayım da yapmışken. Ben bundan korkuyordum arkadaşlar. Gündüz olabilseydi tabii. Hadi ya. Hızlıca toprak odun gelsin de şey yaparız, kazma.
Ağaçlarımız da bir türlü büyüyemedi. Hadi ya, toprak odun gelsin. Arkadaşlar, video kapanıyor. O zaman bugünlük de bu kadardı. Yarın sizlerleyiz ve bay bay. Hemen videoyu açıyorum.